oğlum, bu bildiğin Ferrari'la... Bırak oğlum, makyajı yok. Ne olacak la? Senin araba bin basar ama lan. Geçer mi biz şey? Yani onu bilmem de senin arabanın ruhu yeter ya. Aç da. lan? Evet. Kemerim takıyorum. Niye lan? Ben bununla kapışacağım. Manyama lan salak. Kapışacağım. Oğlum lan. Artık geldi bir yere kadar. Lan oğlum şaka etme lan. Adam bir zoba da lan. Oğlum manyak manyak iş yapma lan! Bak ulan kemerini! Adam bizi geçti ya. Makyaj dediğin bir yere kadar oğlum.